Yine üç deli buluştuk. Neredeyiz?
Artvin'deyiz.
E bu arkadaş Metin Çapoğlu değil yani. Mont benziyor da yani şahıs farklı. Evet Mesut Yaman, Mehmet kardeşim. Rast gelir inşallah. Ne diyoruz?
İnşallah ama zor gibi, zor gibi görünüyor.
Ne diyoruz? Umudumuzu kaybetmiyoruz. <laughs> Hadi bakalım rastgele.
Heh.
Çıkıyor lan, ne kadar aşağı inmişti, basmıştım ben. Takıldı mı oraya?
Bırak gitsin.
Takıldı, oynamıyor ha.
Bırak gitsin hele nereye gidecek?
Nereye gitsin ha, takıldı bir yerde. Takıldı oğlum ha, hani gitti, ne oldu belli değil.
Aha.
Oo basıyor lan. Öyle bir sordu ki hayvan. Havalanmıyor lan, aşağı basay basay. Aha da çıktı.
Aha da kırdı.
Taşa kesti.
Haluk abi in de atla bile bekleyelim seni. <laughs> Ulan gidiyorduk ne güzel de.
Metin inşallah kaçırırsın.